Benim gene yapıyorsun, seni görmek güzel.
Depremin ilk gününden itibaren İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğümüz Kahramanmaraş'taki çalışmaları organize etme adına elinden geleni yaptı. Bizler de bu süreçte İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün verdiği görev doğrultusunda gönüllü olarak buralara öğretmenler olarak geldik. Ve bu yedi yüz elli metrekarelik çadır içerisinde üç alan oluşturduk. Bir aşevimiz var, günlük yemek çıkarıyoruz. Orta alanımızda sosyal bir alanımız var ve köşe alanımızda da öğrencilerimize, çocuklarımıza tüm imkanı, okul ortamını, etkinlik ortamını sağlayacak bir durumumuz var. Bu akşam da sinema saatimiz var. İlk defa başladık bu akşam. Bunu önümüzdeki haftada sürdürmeyi planlıyoruz. Çok güzel bir katılım oldu. Bir nebze de olsun bu yaraların sarılması adına çocuklar gülerse her şey güzelleşir umuduyla bu etkinliği planladık. Arkadaşlarımızın emeğine sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
İsmim Feray Adıgüzel. Burası Kahramanmaraş deprem bölgesi. Buradaki görevliler İstanbul İl e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen öğretmenlerimiz ve e, görevliler için e, çok teşekkür ediyoruz. Buradaki tüm e, yemekler olsun, etkinlikler olsun, çocuklarımızın çocuklarımız için çok güzel bir etkinlik yani psikolojik olarak destek aldık. Oyun alanları var. Hem çocuklarımız için iyi geliyor hem ki bizler için, anne ve babalar için. Burada yani imkan olarak bütün öğretmenlerimize ve bütün görevlilere çok teşekkür ediyoruz. Yani şu anda depremi bir nebze de olsun şu ortamda unutmuş gibiyiz yani. Biraz neşeleniyoruz. Çocuklarımız da gülüyor. Onlarla beraber biz de gülüyoruz. Bilmiyorum yani şu anda çok anlatacak şeylerim var duygu, duygusal olarak ama kelimelerime dökemiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun.